Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok destek kaydı nasıl oluşturulur, bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Evet arkadaşlar, TikTok destek kaydı formu için öncelikle Google'a TikTok destek kaydı yazıyorsunuz. Sorun bildirim bölümü var. Buraya tıkladığınız takdirde öncelikle yaşamış olduğunuz konuyla alakalı şu aşağıdaki seçeneklerden kendinize uygun olanı seçiyorsunuz. TikTok hesabınıza giriş yapamıyorsanız genel hesap sorgulamayı seçebilirsiniz. Kategori bölümünden giriş sonunu işaretleyebilirsiniz. Burada aktifte kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz. Ek bilgiler bölümüne de yaşamış olduğunuz sorunu tüm detaylı şekilde yazabilirsiniz. Eğer herhangi bir görsel eklemek isterseniz yükle bölümünden görselinizi ekleyebilirsiniz. Buradaki iki kutucuğu işaretleyip gönder butonuna tıkladığınız takdirde bir hafta içerisinde tarafınıza geri dönüş sağlanacaktır probleminizle ilgili. Evet arkadaşlar, bugün sizlere TikTok destek kaydı formu nasıl doldurulur bununla alakalı bilgiler aktardık. Bu ve bu tarz konular hakkında bilgi almak isterseniz TeknoDestek kanalımıza abone olabilir veya yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak bilgi ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.